Hepinize Misyon kanalından merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte efsane bir video ile daha karşınızdayım. Bugün arkadaşlar ne yapıyoruz? Gene mükemmel bir şekilde ilerlemeye devam ediyoruz ve aklınızın alamayacağı kadar kutu açacağız. Hedefimiz
Çıkmayan karakterleri çıkarmak.
umarım başarılı oluruz diyelim ve videoya geçelim ama bir şey isteyeceğim senden. Muhtemelen izliyorsun ve şöyle izliyorsun. Yani aslında fena değil videoları ama abone olmayacağım.
Niye olmuyorsun kardeşim bak.
Aşağıda bir tane tuş var. YouTube amca sana bir tuş koymuş, abone ol diye. Bir de like at diye bir tuş koymuş. Bunları niye yapmıyorsun? Ben mi yapayım kanka? Ben zaten yapıyorum. Sen de yaparsan güzel olur.
Hatırlatayım dedim.
Evet, her neyse. Oğlum dükkanda yeni yazıyor, bir bakayım bir ne var. Allah'ım güzel şeyler gelsin gene.
Supercell Kazık Online.
Yeni spreyler geliyor, yeni şeyler. Şurada altın vardı, aldım. E, devam ediyoruz ve bir nane yok. Aga be! O zaman Brawl Pass'e giriyoruz. Bu on üçüncü sezonun bitmesine tam beş gün on dokuz saat altı gün kadar bir süre kaldı. Sona kadar geldim, yirmi kutu kastım. Daha bir sürü görevim var. Bunların hepsini bitireceğim. Sıkıntı yok yani arkadaşlar. Siz rahat olun, ben halledeceğim. Ondan dolayı bugün on ikinci sezona bir geri dönüş yapıyoruz ve önceki sezon diyoruz. Tehlikeli gösteri biliyorsunuz. Burada da yine bir sürü kutu var bak. Bir sürü kutu var. Mega kutu var, büyük kutu var. Ondan sonra Cima savaş kutusu var, elmaslar var, bilmem ne rozet paketi, kırk tane büyük kutu. Hepsini bu videoda açacağız ve hedefimiz en az bir tane karakter çıkarmak. Umarım çıkarırız. Yani hayırlısı olsun diyorum ve başa giriyorum. Uzatmadan başlayalım. Çünkü eşya jetonuyla start mı? Startı iyi verdik.
on elmas. <coughs>
Konuşamıyorum lan. on elması devam ediyoruz ve büyük kutuyu açıyorum. Evet, bir nane çıkmıyor. Savaş kutusundan devam ediyorum. Hocam e, bugün arkadaşlar ya söylediğim gibi bir tane en azından bir karakter bekliyorum. Onun dışında bir sürü yıldız gücü eksiğimiz var hocam. Yani e,
Lan hepsinin var gibi gözüküyor.
olmayanlar var şu an görüyorsunuz arkadaşlar. Yani onlara çıkartmamız gerekiyor. Sizce karakterleri çıkarabilecek miyiz? Bunu da yorumlara yazmayı unutmayın. Ee, hayırlısı olsun diyelim. Açıyoruz. Gene bakalım Supercell bize ne verecek bugün.
Başa alıp gideceğiz mi yoksa ee...
Bir şeyler mi alacağız? Al, mega kutu açıyorum orada. Yüksek altın verdiği zaman hiçbir şey çıkmıyor. iki yüz elli yok, gelmiyor ki ya. Aha kardeş. En azından şöyle düşünelim. Hesabı maxlıyoruz. O açıdan artımız var, avantajımız var. Ama ben en azından abi bir tane karakter bekliyorum. Supercell e, sana da söylüyorum. Eğer vermezsen burada bir tık bozuşuruz gibi hocam. Onu baştan bir söyleyelim. Eşya falan veriyor. Eşyalar zaten değişecek biliyorsunuz. Brawl Talk'ı izledik canlı yayında ve eğer bildirimleri açarsanız bu arada canlı yayınlardan haberiniz olur. Cumartesi günleri saat on üç sıfır sıfırda canlı yayın açıyorum. Bu kanalımda yine burada mega kutu açıyoruz. Aa, yedi yazdı. Abi bir şey... Ya şunu yapma artık ya. Yemin ediyorum var ya, nefret ettirdin ya. Kutu açmak istemiyorum. Artık kutu açma hevesimi, her şeyimi kaybettim arkadaş. Böyle bir şey olabilir mi? Böyle bir şey olabilir mi ya?
Ya böyle bir şey olabilir mi ya? Ya böyle bir şey olabilir mi ya?
Gerçekten olamaz. Yani yirmi dördüncü kademeye kadar geldik. Hala bir şey alamadık. Hesapta iki tane karakter, bir sürü aksesuar, bir sürü yıldız gücü eksik ve Supercell bize hiçbir şey vermiyor ya. Vermiyor abi, vermeyeceğim diyor. Git kardeşim, ne yapıyorsan yap, vermeyeceğim. Jeton katlayıcılar ve bir mega kutuya geldik. Bakalım kaç yıl...
Bakıyorsun öyle yine mağrur bir
Ya gerçekten ben bırakacağım ya. Böyle devam edersek kutu açma yayınları şey videolarını bırakacağım ya. Bu ne abi? Bu ne abi? yüz elli tane. Ben bunu arkadaşlar Nani'ye vereceğim. Çünkü Nani'ye verdiğim zaman Nani level atlayacak uşağım. Şu şekilde dokuz yüz bir temiz. Devam ediyoruz. otuz birinci mega kutu, şey büyük kutu. <clears throat> Ee, gene aynı. Bu otuz sekizi de Max'e vereceğim. Max'in de çok az bir güç puanı kalmış ve bunu da on level'a doğru götürüyoruz. Ya ver artık, ver lütfen, ver ya. Kanka eğer bak vermezsen, güzel bir karakter vermezsen bana bu videonun gizemli kelimesini söyleyeceğim ve hiç hoş olmayacak Supercell. Sen bilirsin ama mega kutu açıyorum. Hadi artık ver, ver karakter ver. beş. Gene gelmiyor ki. Çattık ya arkadaş. Bak daha on tane El Primo veriyorum, hiç umurumda bile değil. Devam ediyorum. Olmaz Supercell. Böyle olmaz. Bak elmas veriyorsun, iyi hoş güzel de. Bir mega kutu daha. Abi altı yazıyor ve hiçbir şey vermiyor ya. elli bir. Bir, bir mega kutu daha ya. Bir mega kutu daha abi. Gene altı yazdı. Gerçekten üzüyor ya. Bak bir sürü kutu açtım hala hiçbir şey. Bir şey söyleyeyim mi? Aksesuar da vermiyor ha. Bir mega kutu daha. Açıyorum, hazır mısın? yedi yazdı. Şimdi de eşya verecek. Dandik herif ya. Ya. Tamam Supercell'le verme kanka. Verme, verme. Verme. İstemiyorum. Yani tamam abi, ver, vermeyeceksen vermeyeceğim de. Ee, biz de gidelim. Ee, oyun kupa kasalım, bir şeyler yapalım. Bak hala vermiyor. Mega daha açtım, bir daha vermiyor. Yok, imkansız. Yani Allah razı olsun, bir tane verdin. Yeter. Fazla bile ya, fazla. Fazla kanka, ver. Niye verdin ki? Aha çok ayıp. yirmi elmasını alırım ha, adam ol. Savaş kutusu. Ya şunu ya şunu kaldırın oyundan, rica edeceğim. Hani oyundan kaldırırsanız bir şeye benzeyecek oyun. Kral. Gene yedi. Yok abi, imkansız. <laughs> Mükemmel. altmış altıdayız artık, bitirdik.
Yalvarırım şunu.
Delirmeye ramak kaldı. Son mega kutuyu açıyorum. kırk tane büyük kutuya geçeceğiz. Hadi. Hadi son mega kutu ver. yedi yazdı. Eğer jeton gelmezse bir şey geliyor. Jeton gelme. Adamsın sen. Ama bir zahmet on tane mega kutu açtım ya. Geliyor arkadaşlar. Ben bir tane karakter bekliyorum. Bastım.
kere de gül ya.
Biraz daha beklerim ben. En azından yıldız gücü olmayan bir şey çıktı. Jackie'ye çıktı. Rozet paketi var. En son açacağım rozet paketini. Büyük kutularla devam ediyorum. kırk tane büyük kutu açılımına hoş geldiniz. <sighs> El Primo ulan ne şanslı adamsın. Atlayacaksın ha. Level atlayacaksın. Hız... <laughs> Ulan El Primo sen var ya sen. Hadi yine iyisin ha. Devam ediyoruz. Hızlı hızlı açacağım. Ee, yani ben bir şey istemeyeceğim ya. Bari Max'e verelim de level atlasın kral. Yani bari bir Max'e verelim, bir level atlasın bu da. Devam ediyoruz. otuz altı ta- Ağır hakaret istiyor ya. Bunu da Poco'ya vereceğim. Poco'yu güçlendirelim. Ee, hızlı bir şekilde açıyoruz.
Ellerimi doldur. Benim gözlerime kasvet.
Yani bilmiyorum. Ne ne beni dinliyor olabilir şu anda Supercell. Sırf onun için veriyor bile olabilir. Var ya, ben artık paranoyak oldum ya. Yani böyle bir stil var mı hocam? Yani böyle bir stil olamaz. Ben inanmıyorum. Ne geldi? Buzz'ın güç... <clears throat> Keşke diğerini ver. Neyse, teşekkür ediyorum. Devam edelim. Olmayanlara geliyor. Yani olmayanlara geliyor gibi. Poco. Gene yolundasın Poco. Gene keyfindesin gene. Level atladın, devam. Açmaya devam. Abilere selam, açmaya devam. Hadi bir, bir karakter ama bekliyorum bak. beş saat oldu, kutu açıyoruz burada. Yapma. Hocam. Bir sürü açıyorum. O yirmi tane kaldı daha bak, bir sürü var. Daha bir sürü var. Bir sürü. Gene geldi. Bunu da o zaman ben Bo'ya vereceğim. Bo'yu da bir on levele doğru yaklaştırmamız var. Son on sekiz... Ya yeter ya. Ya yeter vallahi billahi yeter ya. Böyle bir şey olamaz ki ama yeter ya. Yani yapma abi, yapma, şunu yapma dedim sana beş yüz kere dedim ki bak bana verme. Hoş mu oldu şu anda Supercell? Ne al, amacına ulaştın şu anda sanıyorum. Sanıyorum amacına ulaştın. E iyi, hayat güzel o zaman. Ama yani bir şey yapma deyince de yapmazsın kanka. Bunu niye yaptırıyorsun ki bize reisim? Çok ayıp. Yani hiç yakıştıramadım. Abi oyunu sildirdi bana ya. O bana oyunu sildirdi ya oyun. <laughs> Böyle bir şey olamaz. Giriyorum. Bir kere daha yaparsan hiç hoş şeyler olmaz. Evet. Oyuna giriyoruz. Gayet. Yani sildirip giriyorum. Verme izin kardeşim. Bu ne lan? Neyse. <clears throat> Uğur'cum sakin ol. En son ne veriyorduk? Boya mı veriyorduk? Ne yaptığımızı bile unuttum. Bir saniye arkadaş, bir oyunu bir oyunu oyunu bir oynayayım. Oyunu oynayabilir miyim? Teşekkür ederim. Gene geldik. Gene sezon, gene kutular, gene bilmem neler açıyoruz. Artık kutular bitsin de şu e, eziyetten kurtulalım. Zaten bir şey verdiğin yok. Yani bu videonun kelimesi şu ya. Yakışmadı Supercell. Kelimemiz yakışmadı Supercell arkadaşlar, tamam mı? Bekliyorum, buraya kadar izlediğini anlayacağım. Devam. Yani mükemmeldi abi. Gene of. Bir süre sonra kabak tadı veriyor ve bu üzücü. Çünkü hem güç puanını az veriyor, hem kutudaki her şeyi sıfırlıyor. Yani Gene geliyor. Oranı düşürün şunu. Oranı düşsün, şunu kaldırın oyundan. Gene Bo'ya veriyorum. Yani yapacak bir şey yok. Böyle bir şey olamaz ya. Gerçekten böyle bir kutu açılımı. Dünyada böyle bir açılım yok. Dünyada böyle bir açılım yok. Ne aç ne, ne olduğunu bile Allah'a emanet. Ya ben şunu anladım. Oranlarıyla oynamışlar ve durmadan aynı şeyi veriyor. Abi ben seçmek istemiyorum ya. Çok mantıksız. Zaten hepsi level atlayacak. Bari Mortis'e basalım da level alsın. Ne diyeyim? Yani bir şey diyecek halim de kalmadı. Hayatı gelişini yaşıyoruz kardeşim. Hadi üç tane kutu kaldı. Hadi. Gene aynısını veriyor ki be. Bunu da Mortis'e veriyorum arkadaşlar. Şu şekilde. Gayet hoş mu bilmiyorum. Son iki kutu. Son iki kutudayız. Artık bir şeyler bekliyorum artık. Bir karakterini ver de gidek. Son kutuda mı yapacaksın? Güzelliğini sanıyorum son kutuda yapıyor. O yüzden son büyük kutuyu açıyorum. Hadi lütfen. dört yazdı. Yok abi, hiçbir şey vermiyor lan. Vallahi vermiyor. Rozet paketini açıyorum ve gidiyoruz. Ver. Ne geliyor? Crow, Bo ve Tick geldi. Okey abi, okey peki. Bugün de yakışmadı Supercell. Gerçekten yakışmadı. Ya böyle bir kutu açılımı olamaz. Ben böyle bir kutu açılımı beklemiyordum. Yani diyordum ki ya en azından bir karakter çıkar diyordum ya. Oranımızda bir şey söyleyeyim mi? Bak yüksektir ha, o kadar söylüyorum sana. Orana hazır mısın? sıfır nokta yirmi üç. Yazıklar olsun. Vallahi yazıklar olsun ya. sıfır nokta yirmi üç efsane oranıyla hiçbir şey çıkartamadık. Vallahi yazıklar olsun. O zaman arkadaşlar bu videonun burada sonuna gelelim. Videoyu beğendiyseniz like atabilirsiniz. Kendinize iyi bakın diyorum. Görüşmek üzere. Hoşçakalın ve bay bay.